Değerli dostlar, bu İstanbul Üniversitesi'nin olduğu Beyazıt Meydanı'ndayım ben şu anda. Bundan önceki videomda Hüseyin Avni Dede ile bir röportaj yapmıştık. Daha doğrusu ben az önce yaptım ama ondan ayrı bir video çekiyorum. Burası Beyazıt Camisi. Bu videomda da İstanbul Sahaflar Çarşısı'nı geziyoruz. 1458'den beri diyor İstanbul Sahaflar Çarşısı. Yani İstanbul'un fethinden 5 yıl sonra burada bir Sahaflar Çarşısı varmış. İstanbul fethedildikten 5 yıl sonra açılmış bir çarşıdan, tarihi bir Sahaflar Çarşısı'ndan bahsediyoruz. Herhalde Türkiye'nin en eski Sahaflar Çarşısı demek yanlış olmaz. %99.9 öyledir. Bakın şurada bilgi var. Sahaflar Çarşısı. Şöyle bir içini gezelim. Burası da Kurtlar Vadisi'nin o ilk bölümlerinde bu Aslan Akbey'in kitapçı dükkanı vardı. Yani tabi dizi film icabı öyle söyleyelim. Onun kitapçısı da buradaydı. Hatta dizide patlamıştı falan. Gerçekten o kadar farklı güzel bir ortam ki. Böyle kitapçıların olduğu yer. Tabii ki Sahaflar Çarşısı kitapçılar olacak. Burada böyle çınar ağaçları var. Böyle bir de kedi var. <laughs> Buraları güzel çiçeklendirmişler. Kolay gelsin. Yani 1453'te İstanbul fethedildi. 1458'de demek ki ondan 5 yıl sonra buraya bir Sahaflar Çarşısı açılmış. Tahmin ediyorum tabi o zaman matbaa falan yok. El yazması kitaplar, eserler var. Dini eserler var. Ondan sonra burada zaten biliyorsunuz üniversitelerin çok olduğu bir yer. Üniversite kitapları var. Hemen hemen her alanda kitapları bulabiliyoruz burada. Sabit burası, yani bu kitap fuarları gibi gelip geçici değil. 365 gün açık. Sadece bayramlarda bir gün kapalı, o kadar.
Kolay gelsin. Merhaba. Yabancı dil kitapları, Elif Kitabevi, Milenyum Yayıncılık. Burada böyle güzel bir çeşmemiz var. Zaten çok büyük değil. Şöyle içinden geçelim. Burası böyle meydan. Şura alt kısım biraz daha dar. Sağlı sollu dükkanlar mevcut. Evet, çok güzel tablolar falan var. Herhalde teşhir olduğu için çekmemize mahsur olmaz herhalde. Bildiğim kadarıyla.
Şu an gündem onlar.
Buradan çıkılıyor ama şurayı da bir görelim. Evet, böyle yavaş yavaş devam edelim. Hemen şu arka tarafta Beyazıt Camisi zaten. <laughs> Öyle böyle.
Ben de hiçbir şey uyandırmıyorsun beni adam.
<laughs>
Müşteri. 500 euro bahşiş verdim bana. Şaşırdım, 500 euro. Ne? Kart şeymiş. Danlıymış.
Burada böyle eski dergiler var.
Ettim. Ayağı ağrıyor. Şifa dedim.
Herhalde artık antika değerleri vardır sanıyorum. Tanesi 50 liraymış. Zeki Müren'in gençliği. 125 kuruşmuş. 12 Ocak 1963 te yayınlanmış sanırım. 1963'ün dergisi. <laughs>
Bir de reklam yaptım burada 500 euro bahşiş aldım diye. Oğlum adam sana orada 2 euro için pazarlık yaptı. Uyanmadın mı? Yok yapmadım. O adam direkt verdi. Verdiği para da sahte. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Al cebine koy diyor. Bahşiş specs. Ulan adam 300 lira Mustafa abi 300 lira aldı. Türk parası. Lan eşek gibi adam Türk parası niye bana vermedi? Euro verdi. Ulan ne iş ya? Beni buluyorlar yemin ediyorum ya. Ulan abi. Ne abi?
Dayı sen bize sormuyorsun ki, sen elinde para yırtık bir de o da
Böyle yüzükler falan da var.
Hocam mahsuru yok değil mi çekmemin?
Nasıl abi?
Çekmemin mahsuru yok herhalde değil mi?
Yok yok abi, mahsur yok abi, çekin abi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, sağ olun, hoş geldiniz.
Evet. Reklamınızı yapıyorum.
Aynen abi, eyvallah.
Evet, ücretsiz.
<laughs> Bedava reklam, daha ne isteriz?
Bedava, bedava.
Tabii abi.
3 kişi de izlese kârdır.
Öyle abi vallahi.
Burası Sahaflar Çarşısı. Abimiz burada.
Orhan Kitabevi 21 numara.
Orhan Kitabevi 21 numara.
Aynen. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz.
Abimiz burada bekler. Bu videoyu izleyip geldim derseniz size indirim yapacak.
Eyvallah.
Doğru mu?
Yaparız abi gereken, aynen, eyvallah.
Oo, tamam, böyle reklama can kurban.
Eyvallah abi, baş tacısın.
Evet. Bu videodan geldiğinizi söyleyin. İndirimli inşallah. Burada Kur'an-ı Kerim, çok güzel tablolar, yüzükler, gümüş eşyalar mevcut.
Evet.
Kediler satılık değil.
Yok abi, aynen.
<laughs> Evet.
Dayıma üzüldüm ya vallahi. Kurban parası çıktı diyor daha otomatik söylüyor.
Görmedin mi nasıl bıyık altından gülüyor? Nasıl?
Ulan dayı 12 kişi var ya masaja götürürdüm lan seni.
Bizim insanımızın bu güzelliği var. Anında kaynaşıyoruz. Evet, şurayı da bir şöyle görelim.
Amca seni çekiyor, buraya çekmiyor.
Ha?
Seni çekiyor galiba.
Yok yok, buraya çekiyor. <laughs> Bu önde de evet ekran var. Doğru söylüyorsunuz.
Ha, çift mi?
He?
Çift mi?
Evet evet. Çektiği yeri gösteriyor aslında. Siz kendinizi görüyorsunuz şu anda.
Vallahi görüyorum kendimi. Hiç iyi görünmedim ama.
Aman aman aman. Çığır Kitabevi İstanbul Sahaflar Çarşısı'nda numara 17. Abimiz sizi de bekler alışveriş için.
Allah razı olsun. Bak amcam ne güzel reklam yaptı bize.
<laughs>
Allah razı olsun.
Reklam beleş.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah abi. İnşallah abi bir kişi bile gelse inşallah abi. İnşallah. Evet değerli dostlar. Sahaflar Çarşısı'nın bir kapısından girdik, diğerinden çıkmış olduk. Burası bu kapalı çarşının olduğu tarafa açılıyor. Burada da böyle bir kapısı var. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.